Rica ederim.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler.
Çok teşekkürler. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Benim şöyle bir sıkıntım var.
Buyurun.
Eşimi birkaç defa filmi seyrederken gördüm.
Yakaladınız. Evet.
Evet. Yani hani şöyle bizzat izlerken değil de telefonunda hani geçmiş aramalarına baktığım zaman.
Hı. Daha önce izlemiş.
Evet.
Peki ne yaptınız o anda?
Ya sineme çektim.
Ne
Ne yaptı?
Hani sineme çektim.
çektiniz?
Hani ilk başta söylemekten çekindim. Hani daha büyük sıkıntılar yaratmamak adına.
Evet, peki.
Peki o duygu size nasıl bir şey yaşattı? Ne hissettiniz o anda?
Ya şöyle bir şey vardı. Ben yeni doğum yapmıştım.
Hı.
Yani lohusaydım. Yani düşünebiliyor musunuz o anki duygumu?
Evet.
Yani çok çok kötü duygular içerisindeydim.
Hı hı.
Gözyaşım kurumadı desem yeridir.
Canım benim.
O yüzden böyle ya annemle çok sık gidip kalırdım.
Hı hı.
Ya hani eşim 23 yaşında ama yani
Aa.
Genç.
hani çekinerek söylüyorum ama hani eşim hani çok sık ilişkiye giren bir insan değil.
Ha.
O yüzden yani 23 yaşında ama haftada bir.
23 yaşında.
Haftada bir. Ha, onun bir de
Sen birbirinizi severek mi evlendiniz kızım?
Evet, severek evlendik.
Senin kocan 23 yaşında, haftada birse şimdiden 60 yaşında yaşıyor.
Aynen öyle.
60'ındakiler böyle ya.
acaba mesela bir cinsel problemi var mı hiç sizin bildiğiniz?
Bence <laughs> diyorsa seninle ilgili problemi var.
Ya birkaç kere hani eşimin o şekilde kendini gördüm. Yani hani çünkü ben annemden geldiğimde yıkandığımı fark ettim.
O tabii canım.
Yani çünkü hani eşim
Sade yıkanmak değil, anlarsın da. Genelde.
yani evet.
Anladım seni, duydum. Tam hamilelik sırasında gözüne çarptıysa onun da ekstra normalde her şeylere çok iyi gidenlerin arasında bile oluyor bu. Hamilelik sırasında karısının vücudunun değişmesi, işte yarı hasta gibi olması ya da kendince içinde bir canlının varlığı, hani bu kadar intim bir hadise sırasında onun insanları biraz çekingen yapıyor. Öyle zamanlarda bazı erkekler, her erkek değil, bazıları yapabiliyor. Ayrıca bunları seyretmesi, normalde beraber seyretmeniz mümkünse seyredin. Ama sana söylemeden seni uyuttuktan sonra ya da gizlice sanki sana ihanet ediyormuş gibi seyrederse o zaman kadında şu his oluyor. Lan bana ihanet ediyor bu diyor gibi geliyor. Çünkü gizli gizli yapılan bir şey sana karşı yapılan bir şeydir. Ama benim aklıma anlattıklarında şu geliyor. Bir kere süper ekstraordiner genç bir kocam var. İnsan bu yaşta evlenir mi ya? Kaç yaşında? 21'de mi evlendi? 22 mi? Sen kaç yaşındasın? Siz daha çocuksunuz ya.
Bu kadar genç yaşında evlenilmez. Ne diyorum, 30'undan evvel bir adamla evlenmeyin. Oturmamıştır daha. Hiçbir şeysi oturmamıştır. Seçimleri bile doğru değildir. Ama seninkinin sana haftada bir kere böyle hani vatan millet sağ olsun falan der gibi yapması hiç hoşuma gitmedi. Bu demektir ki senin kocan seni arzu etmiyor. Eğer adamcağız gidip de bir doktora gidip de baktırıp da her şeysi normalse o zaman %100 kendinde bulacaksın. Sen bulmayacaksın. Yani bu problemin esası sana ilgi duymaması, seni arzulamaması, sana karşı o zaman sorgulayacaksın. Ben çok mu bakımsızım? Ben acaba ona gerekli böyle şeyi vermiyor muyum? Beni arzulamasını sağlamıyor muyum?
İlgiyi mi?
Arzu biliyorsunuz görünüştedir, davranışlar, hareketler, kadının seksi oluşu. İlla yataktan bahsetmiyorum, normal zamandan bahsediyorum. Karşınızdaki kişinin, yani kocanızın sizi sevgili gibi görebilmesi için ona göre davranın, flört edin diyorum size. Her zaman flört ediyor. Flört nedir diye soranlar var. Yani cinsi cazibenizi kullanın, güzel taraflarınızı gösterin, her zaman gülümseyin. Saçınız başınız elinizden geldiğince hoş olsun.
Ya bak aynaya bakıyoruz mesela, güzel tarafımızı göremiyoruz.
Nasıl göremezsin şekerim?
Ya ne bileyim, yok mu öyle baktım ya, ne ben şimdi ne yap yani nerem ya güzel olan nerem var?
Senin beynin güzel <laughs> değil demektir. Gözlerin görmüyor demektir. Sen kendinden bahsediyorsan süper güzel bir kadınsın. Görünüşünden daha güzel.
Ha, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Yani yok mudur? O ruh halinde değil miyiz hanımlar ya?
Ama onun bakacaksınız.
Bakıp böyle
Ben de şimdi yani ben demiyorum. Ben değilim, rica ederim, yanlış anlamayın. Hani benim kayınvalidem derdi ki birine güzel dediğimizde derdi ki sen onu sok banyoya, bütün yüzündeki makyajları çıkar, bak bakalım güzel mi? Mesela bana der mi ya?
sizin için mi diyordu bunu?
Bana hiçbir zaman tövbe tövbe. Öyle de olsam çok güzelim laf aramızda. <laughs>
Aa!
Yani istiyorsan lafımın cevabı bu. Bana öyle bir şey söylemez. Bu bir. Benim kocam ne şekilde olursam olayım hiçbir gün ayırt etmemiştir. En güzel zamanımda da en kötü zamanımda da adam bir tek yoldan gider, canım bir tanem diye. İşte bitti.
Görüyorsunuz.
Bu kadar. Sevgi insana zaten güzel gösterir.
Aa, bravo.
Karşındakine
Ay bu sözü alkışlıyorum valla. Gerçekten doğru söylüyorsunuz.
dokunmak istersin. Sevgi dokunmaktır çocuklar. Unutmayın bunu. Sevmediğin bir insanı, kadın erkek kim olursa olsun, kocan, sevgilin, anan, baban neyse yani, kardeşin, arkadaşın, dokun istemediğin, sevmediğin mi ne dokunmak istersin ne de kendine dokundurtursun. Böyle yaparsın. Aman aman. Onun için söylüyorum, dudağından öpüyor mu? Buralardan öpeni de hadi kabul ettik ama şuradan öpüyorsa sorry yani.
Ah, sorry. Yani sorry ona.
Affedersin.
<laughs> <laughs> Çok seviyorum sizi ya.
Kaya seni aratmıyor kimse bugün. <laughs> Senin yerine arkadaş geçti. Ben ağzımdan çıktıkça.
Yani sizi dudağınızdan öpmüyorsa sorry yani.
Yani
<laughs> Öyle diyeyim. Çok seviyorum sizi.
yine beni aldım başımı gittim ben yine. Neyse, neredeydik?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir de seyircimiz şeyi sormuştu işte, eşim 23 yaşında ve bana ilgi göstermiyor.
Çok genç, çok genç. İlgi göstermediğini söyleyemiyor.
Ben yani işte cinsel anlamda evet.
Hala diyor ki bilmem ne seyrediyor. Haftada bir kere yapmasına takıldım ben de.
Bizim şey vardı ya, mevsimler vardı.
Katiyen olmaz.
Hani hatırlıyor musunuz mevsimler?
Ha?
Siz öyle mevsimlerle anlatıyordunuz.
Ha, evet.
Mesela gerçekten bunun yaşı var mı? Hani 23 yaşında kaç defa cinsel ilişkiye girilmeli?
Var tabii. Var, var.
Ya böyle bir hesap kitap işi midir bu?
Hesap kitap değil. Olana yani benim gibi çentikliyorsan, şey tutuyorsan, hani kimin herkesin hangi yaşta ne kadar olduğunu kafana yerleştirmişsen, gençlikte 20'ler ve 30'lar her gündür çocuklar. Her gün.
7 gün yani.
Normal erkekten bahsediyorum lütfen. Anormalleri <laughs> attım bir tarafa. Daha az olabilir ama daha çok olan da biliyorum. Yani bu da var. Ama 40'tan sonra prensip olarak haftada 5'e, ondan sonra işte 50'lerinde 3'e filan.
40'tan sonra haftada 5 gün.
Evet. <laughs> Hadi hatırın için 3 gün olsun ama 40 yaşı çok gençtir 40 yaş. Yani 40 yaşındaki insan gençtir daha. Hele şimdiye göre genç. Eskilerden 40 dediler mi? Al gidip bağ kalmış derdim içimden. Nerede? Hiç öyle bir şey değil.
Sonra
Ondan sonra 60'ından sonra bilhassa 55'ten sonra erkekler başlıyor. Prostatta bilmem neydi. Ondan sonra sen gittin. <laughs> Geçti borum.
ne oluyorsa erkeğe mi oluyor? Biz kadınlar?
Ne yapıyorsan yap bilemem. <laughs>
Tövbe tövbe.
Prostatı var mı yok mu?
Ay Seyla.
Mesele ona göre değişiyor. İşte buna rağmen sen sen olacaksın.
Bizi mahvettin.
O yaşta bile yani ben 60'ıma geldim, torun toslakmış da bilmem neymiş de hiç bunlara bakma. Kadınsan, kocan daha genç ruhluysa ona uyacaksın, çıkaracaksın kendini. Eğer kocan şöyle seni aşağılarda arayıp da yukarı çıkartmamışsa, ki çoğu zaman adam yapmaz. Kadın ileriye gitmiş, adam aşağıda kalmış. Kadınlara söylüyorum, kocanız dururken aşağıda bile olsa çıkarın onu yukarıya. O sizin artık eski o 20'li 30'lu yaşlardaki kocanız değil. O zaman sevgiliydiniz. Sonraki zamanlarda da dedik ki size sevgililiğinize devam edin.
Artık.
Ama 60'ındakinin sevgili oluşuyla 20'sindekinin sevgili oluşu bambaşkadır yani. O da sevgilidir, bu da sevgilidir. Her yaşın kendine göre bir sevgililiği vardır.
Ama o sevgilidir.
Bu sevgilidir.
Hiç de öyle değil. 60 yaşındaki insan eskinin 40'ı. Eski diyorum bak, söylüyorum yanlış anlamayın. 60 oldu, iş bitmiyor katiyetle. Artık yeni nesillere bak, bizim o nesillerimiz gibi mi?
O 70'te.
Her biri adamsa 90'dan aşağı yok. Kızsa 1.80. Benim zamanımda 1.80 boyunda oldu mu? Ay zavallı evde kaldı derdin. <laughs> 1.80 boyunda nereden erkek bulacaksın ona? Şimdi öyle değil. Nesil değişti. Herkes incecik, son derece güzel suratlı.
Güzel, evet. Herkes bakımlı.
Yani çok güzelleşti. Onun için yaşlar da ona göre gitti.
Ay Selin abla. Sen çok yaşa mi? Gözümden yaş geldi yemin ederim ya. <laughs> Harikasın. Devam edelim ama.
Yani size söylemeye çalıştım. Devrelere göre, buna göre 23 yaşındaki bir erkek, üstelik ilk defa eminim seninle evlendi kızım. Kalkıp da adam bu filan idare ediyor. Biraz daha şeylensin, işi mişi idare etsin. Biraz daha sonraki senelerde yerine hakikilerini koyar. Onun için kendine bakacaksın. Karşısında adamın cazibeli olacaksınız, cazibeli. Erkeklere de söylüyorum, öyle don gömlek gezmek yok ortalıkta. Ya da karnını kaşımak.
O atletle falan, atletle.
Yok yok yok, aman yani içinden isteyen, yani isteyeceği varsa kadının tadını kaçırırsınız.
Buraya kadar pijamalar çekilmiş. Pijamanın paçaları kıvrılmış falan. <laughs>
Ayaklarıyla oynamak.
Ay Selin abla canlı yayında ayaklarıyla oynamak falan sabah sabah.
O yok bunlar. Yok söylüyorum yani.
Devam edeceğiz. Bir dakika, bu çok önemli bak. Erkeklere de biraz söyle. Evet, hep kadınlara söylüyorsun.
Tabii ki.
Biraz onlara da söyle. Göbekler böyle, pijamalar buraya çekilmiş.
Tabii kendini bırakmak yok.
Çıkar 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 çıkar.
Ben nerelerden telefon ediyorlar, isim vermeyeceğim. Benim seyrediyor çünkü o hanım. Bana diyor ki Avrupa'dan, diyor ki ben diyor bu adama nasıl dayanacağım bu kilolu haliyle. Yani görünüşü bile beni tiksindiriyor. Nerede kaldı diyor, üstünde elbise yokken falan filan.
Tamam.
Yani demeye çabaladım. Tamam tamam biliyorum.
<laughs> Daha detaya inmeyelim.
<laughs> Okey. Ondan sonra şimdi bütün bunlardan sonra kalkıp da ne diyorum? Şöyle yine bir benzetme yapacağım. Nedir diye sorma, çok kızarım bak.
Tamam.
<laughs> Yani ben ağaç mıyım, çiçek miyim, ne çiçeği diye sorma. Benzetme yapıyorum.
Tamam.
Bir güzel böyle çiçek düşünün bir vazoda. Onun suyunu vereceksin. Onun ne bileyim veyahut bahçede ne gerekliyse vitaminini vereceğim, bitlerini ayıklayacağım, fısfıslayacağım. Bütün bunlarla onun ömrünü ve güzelliğini uzatıyorsun.
Hı hı.
Ben çok severim bahçe işlerini. Oradan biliyorum yani, bakarsan bakmasan da gayet net.
Daha olur. Aynen öyle.
Evlilik bunun gibi. O yapamayan kocalarınızla alay etmek yok. Gözlerinizi dışarılara dolandırmak yok.
Bir telefonumuz var.
Kendinizi
Az sonra devam edelim mi buna?
ne sustum işte.
Ama neden biliyor musun? Çok uzun zamandan beri bekliyorum.
Peki canım, o zaman öyle diyelim.
Olur mu?
Konuşturma o zaman beni.
Olur mu sizin konuşmanız bizim için?
Yani büyük bir keyif.
Hem konuş diyor hem sus diyor ya. Ben ne yapacağım buna?
Ama şimdi derin mevzulara girdiniz, çıkamayacağız oradan.
Beni konuşturursan böyle işte. <laughs> Hadi güle güle.
Çıkamayacağız. Öyle mevzulara girdik ki içinden çıkış olmayacak.
<laughs>
Bir seyircimiz hatta ve ne zamandan beri bekliyor.
Peki peki peki, hadi bakalım.
Sonra döneceğiz. Beyler bir yere ayrılmayın. Size acayip öneriler var. Sizi öyle çizgili eşofmanlarla <laughs> görmek istemiyoruz.